Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Gerhard Matayz bize ilginç bir soru yöneltmiş. Golf topunun üstünde niçin küçük çukurlar vardır? İlk golf toplarının yüzeyi dümdüzdü ve golfçüler enteresan bir şey fark ettiler. Eskimiş ve biraz darbe almış toplar belirgin biçimde daha uzağa uçuyorlardı. Ondan sonra herkes başladığı topların üzerini ezmeye ve çizmeye. Toplar daha da uzağa uçsun diye. Ama sebebini anlayamıyorlar da ayrı. Düz topla başlayalım. Top havada süzülüyor. Yüzeyi direnç gösteren hava tarafından sarmalanıyor. Havanın içinden geçmek zorunda olan top havayı yarmak zorunda. Yarılan hava topun ardından tekrar birleşiyor. Bir cisim hava akımını ne kadar iyi yarar ve sonra birleşmesine ne kadar iyi izin verirse o kadar aerodinamik yapıdadır. Yüksek hızlarda topun arkasında hava bulgaçları oluşur. İşte bu burgaçlar hava akımlarının topun arkasında tekrar kavuşmasını engeller. Bu da bir fren etkisi yapar ve topun hızı kesilir. Gelelim çukurlu topa. Üzerindeki çukurlar yüzünden engebeli yapıda olan top yüzeyinin her yerinde aynı anda küçük yerel hava burgaçları meydana gelir. Ana hava akımı için bu burgaçlar tarafından sarmalanmış bir küre biçimidir ve dolayısıyla hava direnci çok daha azdır. Düz yüzeyli topun hava direnci çukurlu golf topunun hava direncinin iki katıdır. Öyleyse Gamze denen bu çukurlar topu aerodinamik hale getirmek için. Sayıları, biçimleri ve derinlikleri üreticiden üreticiye değişiyor. Ama açıkçası benim handikapım açısından arada bir fark yok.